Araç yaklaşıyor.
Kim ki bunlar?
Bomba imha ekibi arkadaşlar.
Uzman gelecek yani.
Kurtaracaklar bizi.
Durun bir. Ne yapacaklarını bilmiyoruz henüz.
Görünüşü aracın hareketine bağımlı bir düzenek izlenimi veriyor.
Ayrıca yüzeyde ek bağlantı izleri var. Yani olası uzantılar olabilir.
Amirim, bu düzenek anti müdahale tipi. Emin misin?
Her bombaya dokunulur oğlum.
Önümde olsa dokunurum da dingile bağlanmış. Hareket halinde oraya girmek imkansız. Temasa duyarlıysa direkt patlatır.
Lan ben bilmiyor muyum bunları? Melih, Yaşar ben.
Dinliyorum sizi amirim.
Sen şimdi orada benim elim gözümsün, tamam mı aslanım?
Nasıl yani?
Biraz önceki gibi yere yatıp bombaya doğru uzan.
Tamam.
Ama sakın dokunma. Hareket durumunu anlamaya çalışıyorum. Sensörlü mü, yatağı var mı, yoksa direkt çakmışlar mı aracı anlamamız lazım.
Anladım, tamamdır.
Arkadaşlar.
Tutsana telefonu.
Yardım edin çocuklar.
Amirim hafif yaylanıyor gibi geldi ama yoldan da olabilir.
Peki aracın altında sığabileceğimiz bir yer var mı?
Sanmıyorum. Yani anca kapaktan uzanırız.
Ah be kardeşim.
Başka yolu yok mu bunun?
Amirim şunu gördünüz mü?
Artık imkansız bu iş.
Nasıl yani?
Bu bomba dışarıdan da patlatılabilir. Sinyal alıcısı var. Müdahale edersek uzaktan kumandayla da aktif hale gelebilir.
Dışarıda kimde kontrol?
Elde bir tane şahıs var, o da merkezde. Ne bileyim başka kimde?
Kurtaracaklar mı bizi, ne diyorlar?
Çözecekler mi bombayı?
Gelsinler baksınlar işte, neyi bekliyorlar ya?
Melih konuşsana, ne diyorlar?
Bakıyorlar. Bakacaklar yani, uğraşıyor herkes.
Melih'im, kardeşim. Her ihtimali düşündük. Her şeyi hesapladık. Bizim şu anda bombaya dokunmamız felakete yol açabilir. Geri çekilmek zorundayız. Şebnem Amir'in yanında mı?
Buradayım Yaşar.
Hakkını helal et amirim. Vallahi bir yol olsa canla başla.
Biliyorum arkadaşım. Canınız sağ olsun.
Siz yine de umutsuz olmayın. Ekip uğraşıyor. Bırakmadı peşini.
Gidiyorlar.
Sıra kimde, kim ziyarete gelecek?
Söyleyin de elleri boş gelmesinler bari.
Arkadaşlar, bitmedi daha. Bakın buradayız, hayattayız.
Duydunuz işte. Ekip, babamlar bizim için ne lazımsa eminim yaparlar. Yani hep yapmadılar mı? Herkes yapıyor elinden geleni.
Hepsinin canı sağ olsun. Vatan sağ olsun.